Hep bir şeyler yarım kaldı içimde. Çalındı yarınlarım, düşlerim. Hep bir yanım eksik kaldı. Gözlerinde, yüreğinde, gülüşlerinde. Bir yanım sende kaldı. Gece sessiz, saçların gibi zifir. Gözlerinde beni sarhoş eden bir sihir. Mardin sokakları sensiz. Kaldırımlar var. Kaldırımlar ölüm gibi sessiz. Ruhum, bedenim orada kaldı. Sevdim seni işte böyle nedensiz. Ömrüm hep böyle hazan. Gün be gün soluyorum her an. Rüzgarında savruluyor küllerim. Başımda dönüp duran bir kara duman. Ben yaşıyorken kendi cehennemimde, uzak değil, yakında yanacaksın yalancı cennetinde, an be an. Yanmışım, közüm kalmış, daha neyi yakacaksın? Ruhum ölmüş, bir bedenim kalmış. Vurma artık, vurma. İçimde can yok. İçimde can yok.